Kabe-i Muazzama'da bu huzurda yapılan dualara dahil eyle.
Kısa adı ANMEG Vakfı olan Anadolu Medya Grup Vakfı bünyesindeki yayın kuruluşları bu kez kendi iftarlarında buluştu. Kontv, Yeni Konya Gazetesi, Konya F M Radyosu, konhaber nokta com, yenikonya nokta com nokta tr, Mirajans ve vakıf çalışanları iftar sofrasının bereketini ve feyzini bir arada yaşadı. İftar programında konuşan Anadolu Medya Grup Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı Ahmet Özer, Türkiye'nin ilk ve tek medya vakfı olan ANMEG Vakfı'nın ülke medyası içerisinde farklı bir yere sahip olduğunu söyledi ve ekledi.
otuz üç yıl önce kurduğumuz çizgiden hiç taviz vermeden bugünlere geldik. Televizyonumuz, gazetemiz, radyomuz, internet medyamızla birlikte Konya'nın dünyaya açılan gözü, kulağı, kapısı oldu. Dünyaya açılan bir markası oldu. Bu markayı sizler oluşturdunuz. Ben hepinize ayrı ayrı sonsuz teşekkür ediyorum.
Eski Konya Büyükşehir Belediye Başkanı ve eski Konya Milletvekili Doçent Doktor Halil Ürün, medya çalışanlarına hitabında ANMEG Vakfı yayın kuruluşlarının icra ettiği görevin hassasiyetine değindi.
Bu kurum Kontv ailesi kendimi bildim bileli hep iftihar ettiğim, milliliği ve yerliliğiyle her zaman gurur duyduğum, Allah'ın rızasının arandığı ve Allah'ın rızasına ulaşmak için yol alınan bir güzel faaliyet olduğu dolayısıyla da beni çok mutlu etmiştir.
KONTV'nin kendisinin belediye başkanlığı döneminde kurulduğunu hatırlatan Ürün, zaman zaman duygularına hakim olamadı.
Benim böyle kötü bir kötü bir huyum var böyle. Yani böyle bir aile bir araya gelmiş, ben bir aile diyorum. Beni de bu ailenin bir ferdi olarak davet ettiniz ve misafir ettiniz, sofranızı açtınız. Hepinize ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum.